Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Hemen endeksimize geçelim. Endekse geçmeden önce kıymetli dostlar, bugün mübarek Kadir Gecesi. Hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun inşallah. Güzel, hayırlı günlere vesile olsun. Kötü günler bir an önce gitsin. Bu vesileyle tüm İslam aleminin mübarek gününü, gecesini kutlamış olalım. Şimdi hızlı bir şekilde endekse bakalım. Kıymetli dostlar, bugün biliyorsunuz iki gündür T2'den kaynaklı risk almak istemeyen yatırımcıların, bayramlar risk almak istemeyen yatırımcıların satmaları gerektiğini ama risk alınacaksa son iki gün alınması gerektiğini söylemiştik. Dün bir alım geldi biliyorsunuz. Dün en dipten itibaren şurada ciddi anlamda bir sıkıntı vardı. Ters bayrak görüntüsü varken dün güzel bir mumla aldılar. Ve bugün sabah çok gepli bir şekilde bir açılış oldu arkadaşlar. Direkt biz burada özellikle saatlikte dünkü yayını izleyen arkadaşlar bilir. Özellikle şu hattı geçerse çok güzel olacağını söyledik. 9265 ama açılış oradan oldu arkadaşlar. Açılış oradan oldu. Sonra şuradaki şu saatlik zirveyi geçtik. 9335. Sonra 9370 ve son zirvemiz olan 9450'de geçilmiş oldu. Çok muazzam bir tepki, muazzam bir çıkış. Bu arkadaşlar kesinlikle bir rally çıkışıdır. Onu söyleyeyim. Yeni bir rally çıkışıdır. Teknik olarak biliyorsunuz özellikle 9350'nin üstünde atarsa 10.000 hedefimiz var demiştik. 10.000 hedefi neye göre söyledik? Şuradaki arkadaşlar W'ye göre söylemiştik. Şu W'nun hedefi, bakın şunun hedefi 10.000 civarındaydı ama komple çanak hedefimiz ise 10.200. 10.200. Ve burada bir de arkadaşlar şu bölgede oluşturmuş olduğu bir de ters bayrak görüntüsü var. Şurada bir ters bayrak var. Onu da söylemiş olalım. O ters bayrağın da hedefini vereyim. Ona göre olası hedeflerimizi bilelim. Ona göre önlemimizi veya pozisyonlarımızı taşıyalım kıymetli dostlar. Şurası diyebiliriz ters bayrak için. Yani ters bayrağın ilk başlangıcı şurası. Arkadaşlar şu hat, şurada bir ters bayrak görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle bir ters bayrak görüntüsü var. Bu ters bayrağın en dibinden en tepesine kadar şurası kırılımın geldiği yerden itibaren, bakın kırılımın geldiği yerden itibaren şey yaptığımızda ne kadar oluyor? 11.400, 11.430, 11.450 civarı arkadaşlar.
Şimdi bizim buradaki çıkışımız kesinlikle bakın şu çıkışımız, şuradaki çıkışımız. Öncelikle şuradaki hedefimiz 10.200, 10.250 hattı. Bunu unutmayın. Yani biz bu 10.000'e gideceğini özellikle son birkaç gündür kırarsak 10.000'e gideriz, gideriz dedik. Neredeyse adamlar bir günde geldi. Yani bugün çok muazzam bir çıkış, %5. Yarın da zaten bu kadar bir çıkış olursa arkadaşlar pazartesi günü. Ben pazartesi günü bu kadar bir çıkış olma ihtimali biraz zayıf olabilir. Çünkü kurumsallar genelde son 1,5 günde işlem yapmazlar gibi geliyor bana. Ama belli olmaz da. Kurumsalların hepsi yapmasa bile bazıları yapabilir. Sonuç itibariyle buradaki çıkış arkadaşlar 10.200. Yani ben son 3-4 günlük hareketlere bakarak arkadaşlar aslında seçimden sonra hızlı bir şekilde bayrama kadar buraya alırlar diye bekledim. Doğrusunu söylemek gerekirse. Bunu da bir yayınlarda söylemiştik ama seçimden hemen sonraki 1-2 gün özellikle pazartesiden sonraki geri çekilme, salı ve çarşamba günkü hareketler bizleri tereddüte düşürdü. 10.000 hareketin noktasında. Ama dün özellikle perşembe günkü, dünkü güzel alımdan sonra bugün en zirvede kapatması ve en tepede kapatması, en tepede kapatmakla kalmayıp tüm buradaki tüm dirençleri kırarak TL bazlı tarihi zirvesinde kapatması çok çok olumlu. Bu bir rally başlangıcıdır. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bir rally başlangıcıdır arkadaşlar. Şuradaki yapıya benzer bir yapı. Teknik olarak önce 10.200, sonra arkadaşlar 10.400 hedefimiz var. Bunu söyleyebiliriz. Burada özellikle dolar bazlı da bakmak gerekiyor. Bunu kesinlikle es geçmemek gerekiyor. Çünkü dolar bazlı durum arkadaşlar 300 dolarlara yaklaştık. Şu anda 296 dolardayız. Eğer burada 300 doları geçersek arkadaşlar bir sonraki şeyimiz 310 dolar. Bir sonraki hedefimiz 310 dolar. Sonra da 315 dolarlar. Eğer 315 dolarları geçersek şurada haftalıkta muazzam bir yapı var. Bakın muazzam bir yapı var. Bu yapının tamamı çalışırsa burada özellikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu yapı çalışırsa eğer bakın bu muazzam bir çıkış. Yani bu yapı arkadaşlar kırılımdan sonra bile şu çanak fincan kulp var ya buradaki formasyon, özellikle şu çanak hedefini baz alırsak şu kırılımdan itibaren %40 demektir. Arkadaşlar %40. Bakın şuradan itibaren baktığımız zaman bunun yüksekliği bakın %42. %42'yi şuraya koyduğumuz zaman arkadaşlar, şuraya koyduğumuz zaman Ne yapar biliyor musunuz? Şurası 400 doların üstüne atar. 400-410 dolarlar. Zaten yapı olarak da oraya gitme imkanımız var. Aylık grafiği açtığım zaman burada bir şey göstereceğim. Bak bu haftalık. Bizim burada arkadaşlar özellikle şu hattı geçersek, bakın 325 dolarları geçersek, 325 dolarları geçersek burada muazzam bir yapı oluşmuş oluyor 325 dolarlarda. Bakın burada belki takılabilir. Yani 325 dolarlarda belki takılabilir. Çünkü çok güçlü bir destek burası. Direnç pardon. 325 dolarlar. Ama 325 dolarlarda geri çekilse mesela burada bir top oluşursa ve devam etse bu sefer arkadaşlar şuradaki hattın üstüne atabilecek bir hareket getirebilir. Yani dolar bazlı rally'nin ayak sesleri yavaş yavaş geliyor. Bunun ilk fitili, bakın ilk fitili 315'i geçtikten sonra verilir. 315 dolar. Bu da şu demektir. Buradan itibaren arkadaşlar %6'lık bir çıkış daha yapmamız lazım en az. Unutmayın. En az %6'lık bir çıkış daha yapıp bu bölgede tutunma başlarsa arkadaşlar özellikle 315'ten sonra 320-325 doları üstüne atarsak dolar bazlı bir rally geliyor diyebiliriz. Dolar bazlı bir rally için 310 doların üstünde kapanışlar gerekiyor. Şu anda 296 dolardayız. %6'lık bir çıkış daha yaparsak bu seviyeye gelmiş oluyoruz ki burada çok muazzam bir çıkış gelebilir. Bunu söylemiş olalım. Özellikle Haziran'a doğru, yani şu anda Nisan'dayız. Mayıs ayında ve Haziran'da gri liste olayları gündeme gelecek biliyorsun. Türkiye'nin çıkması, işte not artırımlar falan gündeme gelecek. Bunlar çok olumlu şeyler olduğu için bu dolar bazlı ralliye bir hazırlık olabilir. Bunun için son kez söylüyorum. 315 doların üstüne atıp yerleşirsek dolar bazlı bir rally'den söz etme imkanımız olur. Yani endeksle ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar. Yön yukarı, hiçbir sıkıntı yok. Gayet güçlü bir çıkış yaşadık ve bu çıkışın devamını bekleyebiliriz arkadaşlar. Şu an için bir problemimiz yok diyelim. Hareket yukarı doğru devam ediyor. İlk hedefimiz 10.000, 10.250, daha sonra da 11.400 diyebiliriz. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere hızlı bir şekilde bakalım. Mümin Küçük teşekkür ederiz. Bağfaş denmiş arkadaşlar. Bağfaş çok güzel bir tepki vermiş. Çok güzel bir dönüş var. Ama hala al için en azından arkadaşlar 25.80. Yani şurayı geçmeden bir şey demek zor, onu söyleyeyim. Yani yapılar çok kötü yapılar. Mesela biz buradayken hedef olarak kaçı vermişiz? 20'yi vermişiz arkadaşlar. 21'e kadar gelmiş.
21'e kadar gelmiş. Buranın tekrar al verebilmesi için 25.80 26'nın üstüne atması lazım. 26'nın üstüne atarsa bugün çok güzel tepki verdiğine bakmayın. Günlükte en az 26'yı geçmesi gerekiyor. Şurayı. Şurayı geçerse burada yukarı doğru hareket gelebilir. Deva denmiş arkadaşlar. Şimdi deva buradan girilir mi demiş. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Deva buradan girilebilirdi. Ama 70'in altında olması sıkıntı. 70'in altında kapanışlar yapmış. Şimdi tamam endeks %5'lik tepki yapmış. Bu da %5'lik bir tepki yapmış. 5.70'lik. Yani devam edip etmeyeceğine bakmak lazım. Saatlikte özellikle şu rakam 73.20'nin üstünde saatlikte al verir. Onu söyleyeyim. Şu rakamın üstünde. 73.20'nin üstünde saatlikte al verir. Ama günlük için en kötü arkadaşlar en kötü bu 82'leri geçmesi gerekiyor. Onun için hala yolu var diyebiliriz. Bağfaş'ta. Deva'da arkadaşlar. Den ısı denmiş. Den ısıya bakalım. Nasıl yazılıyor arkadaşlar den ısı? DN ısı mı şeklinde mi yazıyor? Evet. Dinamik ısıymış. Şimdi den ısı arkadaşlar. Den ısı yani şu destek hattı tutmuş. Tamam bugün güzel bir tepki vermiş. Ama sadece tepki olarak bakıyorum şimdilik. Yani bir al yapısı henüz yok. 15.50'nin üstüne saatlikte al verir. Günlük için arkadaşlar 18'e kadar bir şuraların üstüne atması lazım günlükte. Sadece şunu söyleyelim. Buradaki bu düşen hat, yani şu pin olmamış olsa düşen hattı da kırmış diyebiliriz. O yönüyle de olumlu. Ama 15.50 16'yı geçecek saatlik için. Günlükte de 18'in üstüne atacak. Yani sadece olumlu olan şey şu sert düşüşte bu düşeni kırmış olması. Umarım tutunma gelir. Denizli'de. Yasin Bey teşekkür ederiz. Serdal Can, Özgür Görkem, Mustafa Gürgöz, Süleyman Özdemir, Ahmet Cimbaş, Akbank denmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Akbank'ta yapısal olarak biz burada 50'leri falan beklerken kağıt koptu gitti arkadaşlar. At 55'lere geldi. Yapı olarak 51'lere gelmesi gerekiyordu. Daha da yukarılara gitti. Burada artık kanal kısımlarına bakmamız gerekecek. Yani kanal üst bantlarını nerelere kadar alabilir? Şu kanalın üstüne attığı için burada bir katlama gündeme gelir. Onu da söylemiş olalım. Teknik olarak Akbank'ta şuraya kadar 64'e kadar bir potansiyel barındırıyor diyebiliriz. Arada 58 direnci var. 58'i geçerse 64 artık Akbank'ta hedef diyebiliriz arkadaşlar. 64 Akbank'ta şu anda yapısal olarak hedef gibi duruyor. Mehmet Bey Penta demiş. Penta'ya bakalım. Şimdi arkadaşlar Penta biraz spekülatif bir kağıt. Grafik yapısal analize uygun değil. Ne zaman yorum yapsak mesela çok güzel grafikler oluşturduğu halde gereğini yapmadı. Burada bir şey var, tepki var. %6,5'luk bir tepki var ama sert düşüşün tepkisi. Özellikle burada 19'un üstüne atması lazım ki saatlikte en azından alıverebilmesi için. 19 şurayı son tepe burası. Günlükte yani güvenli alım için hala burada yeni yapılar ya oluşturacak ya da çok uzakta. Onun için 19'u bir geçsin, 19'dan sonra biraz daha güvenli olur. Ama benim işlem yapacağım bir kağıt değil, onu söyleyeyim. Nereye giderse gitsin çok önemli değil. Çünkü yapısal analiz uygun değil. Düştü mü iflahınızı keser. O yüzden dikkatli olmanızda fayda vardır Mehmet Bey. Kerem Bey, Hüseyin Bey teşekkür ederiz. Turkcell, arkadaşlar Turkcell bugün endeksle beraber bizim uzun süredir takip etmiş olduğumuz şu hattı kırdı. Turkcell'de artık kısa vadeli hedef 82 arkadaşlar. Şuraya kadar almasını bekleyebiliriz. 82 hedefi var. 74 bugün %4'lük bir çıkış. 82'ye kadar alabilirler. Haldun Erdoğan demiş ki Bekir Bey verdiğiniz bilgiler çok yararlı. Sizi dikkatle izliyorum. Sayenizde biraz da olsa teknik analiz yapmaya çalışıyorum. Kazanırsam sebep olacaksınız. Kaybedersem borsaya veda. Yani Haldun Bey, ben borsaya vedayı edebileceğini düşünmüyorum. Çünkü borsa gerçekten bir şey gibi, yani bir hastalık gibi. Bir işin içine girdim çıkamıyorsunuz maalesef. Yani ben bir ilk girdikte 2000, benim ilk yatırım hesabım 99'larda arkadaşlar. 2008'e kadar işlem yaptık. 2008'den sonra bir bıraktım. Bir 5-6 sene ara verdim. Sonra yine başladık. Artık dedik ki bu işi madem yapacağız bu sefer teknik analiz öğrenelim. Yani oturduk ondan sonra bu işleri öğrendik. Daha öncesinde şeydi yani öylesine. Bir teknik tespit hiçbir şey yokken al al sat sat, şu anda arkadaşların sormuş olduğu hisselerde işlem yapıyorduk, öyle söyleyeyim. Tamamen spekülatif hisselerde. Dolayısıyla bir ciddi anlamda sıkıntıydı. Ama şu anda çok daha rahatız kafamız, öyle söyleyeyim. Şimdi Mert Bey Edip demiş arkadaşlar. Edip de 17.80 18'lerin üstüne atması lazım en az. Yapı olarak yukarı bir hamle yapabilmesi için şurayı geçmesi gerekiyor.
Daha sonra da 20 küsur, 20 50'leri, 21'leri geçecek. Ama önce şu 18'i bir geçsin bakalım. Kağıt güçsüz ama sıkıntılı biraz, onu söyleyeyim. Fadime Hanım, Gül Hanım teşekkür ederiz. Okan Bey, Ülke Hanım, Kemal Bey, Yücel Bey, Gürcan Bey, Bahri Zengin, Semih Bey. Teşekkür ederiz. Yeotek denmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Yeotek çok sınırda bir yerde. Al için bana göre 231'in üstü kapanışlar gerekiyor. 231'i geçene kadar bu kağıtta temkinli olun. 231'i geçmeden işlem sıkıntılı. Mesela 231 geçerse 285, aslında 430'lara kadar burada bir muazzam yapı var. Bu yapının hedefi ama önce şu 230 geçecek, sonra 285'i, sonra 400'leri konuşacağız. 231'in üstü biraz daha güvenli olur. Öyle söyleyelim. Yoksa burada 200'ün altında kapanışlara dikkat edin Cengiz Bey. Bugün güzel kapanış yapmış ama 200'ün altında kapanışlar yaparsa kağıtta çok fena 140'lara kadar verebilir. Orada çok %20'den fazla geri çekilme söz konusu olabilir. O yüzden dikkatli olun. Tahsin Bey, Teoman Bey teşekkür ederiz. Mehmet Topal, Barma demiş arkadaşlar. Ya Barma'da da arkadaşlar 20'nin üstüne atması gerekiyor en kötü. Dün güzel mesela şu dipten itibaren iyi tepki vermiş. Aşağı fiyat red yemiş ama bugün %3,5. Endeksin gerisinde kalmış. 23'ün üstüne o orta vade 23'ün üstüne atması lazım. 23.10 ama en azından 20'yi geçerse biraz daha güvenli olur. 20'yi geçmeden oradan pin 7 için biraz sıkıntılı. 20'yi geçerse biraz daha güzel olur. DESA denmiş arkadaşlar. Arkadaşlar DESA'da grafik çok güzel, onu söyleyeyim. DESA bugün çok güzel bir grafik. Şu hattı kırdı ve üstüne kapanış yaptı. Teknik anlamda artık 36 hedef diyebiliriz burada. 36 bölgesi teknik anlamda hedefi DESA'nın. CASA denmiş arkadaşlar. Ya CASA 114'ün üstünde olumlu. 114'ü geçmeden alım önermem. 113.70. Buraya geçerse 146. Ama biraz sıkıntılı. Arkadaşlar Alark'ta bugün tavan oldu. Alark'ın özellikle şu 134 hattını geçmesi gerekiyordu. Güzel bir tepki yaptı ve burayı geçti. Şimdi artık biz burada Alark'ta beklediğimiz fiyat 160'lar arkadaşlar.
Alark 160 artık hedef. 140'ın üstünde 160. Ama çok büyük hedefi belirlerseniz Alfred Bey şunu verebilirsiniz. Burada özellikle şurası devasa bir hedef, evet. Kaçmış? 160'ın üstünde 187'ye kadar alabilirler Alark. Öyle bir potansiyel var. Önce 160. Penta arkadaşlar. Penta'ya biraz önce söylemiştik zaten. Aynı kağıt zannediyorum. Evet. Ali Rıza Bey demiş ki Kadir geceniz mübarek olsun. Sağlık sıhhat versin. PKENT. Ali Rıza Bey PKENT 344'ün altındaydı. Tepki verdi mi? 344 vermemiş. Yani bugün 404'lük tepki vermiş ama sadece tepki, yani daha da gidebilir mi? Sıkıntılı bence bu kağıt. Yani şuranın altında bak şu hedefine gelmiş, görüyor musun? Buradaki hedef tamam. İnşallah buradan döner. Şunu da yapmak isterse Ali Rıza Bey, tehlike burada işte. Şurayı da yapmak isterse yani o zaman 240'lar. Yani şuradaki yapı hedefine gelmiş. Bu sefer 240'lar hedefler. O yüzden inşallah buradan döner. Şu yapı bozuldu artık. Bunu çöpe atabilirsiniz. Şu yapı artık hedef olarak veremeyiz burada. Yani şu pinden sonra bu yapıyı bozduğu için artık burası hedef olarak geçmez. Yeni hedefler burada oluşturursa o zaman bakacağız, tamam mı? Şu an için dediğim gibi 344'ün altı olumsuzdu. Çok fena geri çekildi. Kaça kadar? 296'ya kadar. Yani yukarısı için en az bu 335 hattını saatlikte söyleyeyim geçmesi gerekiyor. Şurayı geçerse saatlikte Ali Rıza Bey 332.25. 332.25'in üstünde belki bir şey yapabilir. Yukarı hamle gelebilir. Çünkü ilk hedefine gelmiş ya. Arkadaşlar Aselsan şurada çok güzel bir fincan kulp vardı. Bugün ciddi güzel bir rally ile buranın hedefine geldi. Burada özellikle dikkat edeceğimiz husus 60 hattı. 60'ı geçerse burada hareket güzel bir ivme kazanabilir. Yani çok güzel bir tepki vermiş ama 60'ı da geçmesi gerekiyor. 60'ın üstünde yukarı tekrar 67 ve komple burada devasa bir çanak yaptığı için çanak hedefini ondan sonra bakarız. Mustafa Bey. 60'ı geçsin. Sonra 67 hedef olur 60 geçerse. 60'ı geçerse 67'nin üstüne de atabilirim bakalım. Evet. 60'ı geçerse 67 sonra komple çanak hedefine bakarız.
Arkadaşlar, sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Telegram grubumuza da bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.